Ve Süper Lig'de bu haftanın merakla beklenen maçı Göztepe Fenerbahçe İzmir'de sıfır sıfır berabere kaldılar. Yani hakikaten hani çok klişe bir laftır ama her şey var, gol yok abi. Yani itiş kakış var, kavga var, sarı kartlar var, kırmızı kartlar var, penaltı var, kaçtı. Her şey var, gol yok. Çok ciddi bir Mourinho eleştirisi var. Yine Göztepe'yi tebrik ederiz. Yani Göztepe'yi neden hep tebrik ettiğimi de anlatacağım birazdan. Şimdi hemen her iki takımın ilk on birine oradan oyuna geçelim. Göztepe'de Stoilov'dan geçen seneden aslında iki takım da benzer. Yani üç dört bir iki ana temel planı, üçlü savunma. Önlerinde Rodney ile beraber Anthony Deniz, solda Çerni, sağda Arda Okan Kurtulan, önlerinde Olaitan. Hemen ileride ise Janderson ve Joan on biri tamamladılar. Onlar Göztepe'de. Diğer tarafta Fenerbahçe'de Jose Mourinho'dan Feyenoord maçının hemen hemen aynı on biri benzer. Yani çok çok benzer bir yapı, diziliş. Gene En-Nesyri Duran tercihi. Önlerinde Amrabat Fred, Szymański ile beraber Nesyri Duran en önde. Solda Archie Brown, sağda Semedo. Savunmanın üçlünün ortasında bu sefer Yusuf vardı diyebiliriz. Şimdi abi Göztepe'yle gireceğiz. Fenerbahçe'yle çıkacağız. Kısa bir Göztepe, daha biraz daha uzun bir Fenerbahçe. Çünkü Fenerbahçe'de daha çok yani geleceğiz, geleceğiz abi. Hiç sıkıntı yok, merak etmeyin. <laughs> Şeysiz, sansürleyerek konuşarak geleceğiz. Şimdi maçın istatistikleri burada sağ tarafta. Bu bir doksan iki X G sizi yanıltmasın. Fenerbahçe'nin buradaki sıfır yetmiş beşi penaltıdan geliyor zaten. Az pozisyonlu maç izledik abi. Şimdi biz neden, ben en azından kendi adıma konuşayım, başkası için konuşmaya gerek yok. Geçen seneden beri neden biz Göztepe övüyoruz? En azından kendi adıma söyleyeyim. Şimdi maç yayını başladı. Saat e, dokuz yirmi beş, yirmi bir yirmi beşte yayına girdi televizyon. Korkunç bir tribün abi. İnanılmaz bir tribün. Yani Avrupa'ya gitse, Şampiyonlar Ligi'ne gitse falan UEFA resmi hesaplarının işte atmosfer falan diye paylaşacağı bir tribün. Müthiş, korkunç, dolu ve boğan bir tribün. Öyle seyirci değil. Hepsi taraftar abi. Hepsi taraftar. Boğup bir de Göztepe tribününün şöyle bir avantajı var. Stat kapasite olarak çok büyük değil ama tribünler çok yakın. Bir de bu kadar ateşli bir seyirci full dolu gelince boğuyorsun yani rakibi, hakikaten basıyorsun rakibe seyirci olarak. Mükemmel bir atmosfer. Bak bugün Kocaeli'de öyleydi. Kocaeli'de daha da iyi olur. Hatta yani büyük takımlara gittiğinde Kocaeli atmosferi de buna benzer bir şey olur. Lige her zaman bir kere seyircili takım. Lige verdiği katkıya bakıyorum ben Göztepe'nin. Gerisi kendi başarısı. Bana mükemmel bir atmosfer yaşattırıyor mu? Neredeyse Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe'nin her maçında olmayan atmosferi yaşattırıyor mu? Futbol böyle dolu seyirciyle güzel mi ve Göztepe bunu yaşattırıyor mu? Yaşattırıyor. Yani mükemmel bir atmosfer. Rakibi boğup öldürüyorlar. Bağıra çağıra. İki.
Bir tane futbolcusundan yirmi beş milyon euro civarı para kazanıp yerine neredeyse beş altı milyon euro falan harcayarak, on milyon euro bile harcamayarak gene mükemmel bir kadro mühendisi yapıyor. Bugün ilk on birden bakalım. Alan yeni, Rodney yeni, Arda Okan yeni, Çerni yeni, Olaitan yeni, Janderson yeni. İlk on birde ya bu sadece. Yani kenardan giren Efkan var. Ha, Furkan falan geçen sene de vardı. Bu kadar yeni oyuncuyu kullanmasına rağmen neden kadro mühendisliği bize mükemmel geliyor? Çünkü teknik direktörü aynı. Stoilov ve Stoilov'un oyun planında oynattığı üç dört bir iki temelli sistemde hangi rol, hangi oyuncuya, hangi mevkideki oyuncuya hangi rolü ve görevlendirmeyi veriyorsa, mesela Tijanic gidiyor mu? Bana diyor ki Tijanic profili bir oyuncuya gidelim. Biraz da atlet olsun. Gidip Olaitan'ı alıyorlar. Abi aynısı. Tijanic biraz daha teknikti. Bu biraz daha güçlü, delici atlet. Bu kadar. Aynı profilde oyuncuyu, yani sen teknik adamının oyun fikrine, oyun zihniyetine göre bir, bir kere net bir oyunu var Göztepe'nin. Net bir oyun. Ve bu oyuna göre giden oyuncuların yerine veya yenileyeceğim bölgelerin yerine başka oyuncular alırken hocanın oyun planında hangi oyuncu hangi mevkide hangi rol ve görevle oynuyorsa o profilde oyuncu alırsan, istersen böyle bugün olduğu gibi ilk on birden bir, iki, üç, dört, beş, altı, bak ilk on birden altı oyuncu değişsin. Oyunda hiçbir bozulma olmuyor abi. Göztepe gene bu sezon inanılmaz zor bir deplasman. Gene muhtemelen ligde geçen sene Galatasaray'la beraber en yukarıdaydı. O P P D A istatistiği var ya meşhur, bu rakibe en çok, en az pas imkanı verme, isabetli pas imkanı verme, bunu baskıyla bozma gibi bir istatistik var. Tam açılımını İngiliz, yani uzun bir açılım var, tam şey yapamadım. Rakibi en çok bozan takımlardan biri abi topsuz oyunda. Ve bunu önde baskıyla da yapıyorlar, ikili mücadelede de yapıyorlar. Geçişi de koşarak savunuyorlar. Bazen merkezde alan bırakıyorlar, normal. Çünkü bu oyuncular da insan. Ama oyun bozulmuyor. Çünkü hoca aynı, plan aynı, taktik aynı, profiller belli. O gidiyor, o geliyor ve aynı profilde oyuncuyu gene maliyette buluyorlar. Ya futbol menajer oynayan herkesin rüyasıdır abi. Göztepe bir gibi bir takım kurup işte bu takımı şampiyon yapmak rüya oluyor. Rüyanın sonu. Öyle oluyor yani. Burada bu Göztepe'nin lige kattığı ikinci değer. Üç, en önemlisi bütün bunları yaparak Göztepe hem doğru kadro mühendisliği hem doğru yönetim hem mükemmel tarzı ligin orta direğini güçlendiriyor abi. Her topluluk, maaş dengeleri, şunlar bunlar her şey. Yani bir arada olan her şey, or toplumlar vesaire, ekonomi orta direğin gücüyle ölçülür arkadaşlar. Orta direğin gücüyle ölçülür. Mesela N B A neden bu kadar rekabetçi bir hale geldi abi? Çünkü orta direk inanılmaz güçlendi. Yani her takımda oynayabilecek birçok oyuncu var. Bugün Göztepe'nin yaptığı, bu lige kattığı en önemli şey marka değeri, cartçut falan diyoruz ya, rekabetçilik olarak. Orta direği güçlendiriyor abi.
Janderson Romulo kadar katkı vermeyebilir. Ama Göztepe'nin oyun gücünde hiçbir değişiklik olmayacak. Yetenek eklemeleri, teknik kalite dokunuşları, oyuncuların bireysel ekstra performansları. Göztepe'yi yenmek çok zor. Gerisi hakikaten ekstra bireysel performans olacak. Ama teknik taktik planda hiçbir değişiklik yok. Göztepe'yi deplasmanda yenmek imkansıza yakın bir şey abi. Çok zor bir şey yani. Gerçekten berbat top oynamaları lazım. Ya bugün penaltı ilk Fenerbahçe'nin ilk isabetli şutu zaten penaltı. Onun dışında on kişi kaldıkları dönemde bile bir yirmi dakika, şey yirmi dakika diyorum daha fazla. Yani altmış birde atıldı Juan, seksen beşte atıldı Oosterwolde. yirmi iki yirmi üç dakika hiç daha bir tane Nesyri'nin kafası var. Pozisyon yok. Pozisyon bile vermediler abi. O kadar biraz geri derine kaçmalarına rağmen o kadar sert, size'lı ite kaka karşılıyorlar ki on kişiyken bile ki hani bu kadar tempolu oynayan bir takım bir de on kişi kalınca iyice oyundan düşersin maç sonucu. Düşmüyorlar abi. Ya burada Fenerbahçe'nin de berbatlığının etkisi var ama Göztepe'nin bu lige katkılarını devamlı anlatmaya devam edeceğiz. Oyuna sonradan giren Emerson geçen sene de gelmişti. Ya son dakika Emerson şu topa bir de vursa bu kadar oyunun mücadelenin üzerine. Son topa şurada bir de vursa kale arkasını indirirdi aşağı herhalde. Komple yani. O yüzden Göztepe'yi bir kere daha sezon boyunca da tebrik edeceğimiz şekilde şimdiden bir kere daha üstüne basa basa tebrik edelim. Geçelim asıl arızaya. Şimdi Fenerbahçe ile ilgili şöyle bir şey var abi. Bu ülkedeki en büyük problemlerden biri finansal okuryazarlık. Yani insanların fiyat performans ilişkisini değerlemeyi, fiyatlamayı, ekonomiye göre nasıl olması gerektiği falan bilmiyor. Bilmiyor, anlamıyor yani. Çok da normal. Anlamaya da bilir ama anlamadığını eleştire. Öğren yani o zaman. Ya da düşün. Üret, fikir üret yani. Şimdi abi benim yirmi milyon euro verdiğim santraforum gerekirse sahada ağzıyla kuş yakalayacak bir yandan. Bir yandan top oynarken bir yandan da bir yerde bir kuş yakalayacak ağzınla ama. Arkadaşlar siz yirmi milyon euronun ne demek olduğunu biliyor musunuz abi? Benim yıllık on milyon euro maaş verdiğim Rafa Silva, bak sektireyim konuyu. Bana Kasım ayının böyle sezonun herhangi bir ayının, Kasım ayı geldi aklıma. Herhangi bir ayının herhangi bir uç deplasmanında gerekirse Türkiye Kupası eşleşmesi deplasmanında bile oynatsam bir Şampiyonlar Ligi maçı ciddiyetiyle oynayacak abicim. Yok öyle bir şey abi. Siz Manchester City'ler, Real Madrid'ler, Bayern Münih'ler falan değilsiniz abi. Kaldı ki onlar zaten maç seçmiyorlar. Yani her Bundesliga maçını aynı ciddiyette oynar Bayern Münih. Ha böyledir yani bu. İstikrar problemi hiç olmayacak abi. Bonservisi yirmi kağıt. Bir yıllık kiralık maliyeti yirmi kağıt. kırk milyon euro ya şurası. kırk milyon euro. Jhon Duran'ın bugün oyundan atılmaması, yani başka bir hakem atabilirdi bak. Yabancı bir hakem atabilirdi oyundan. Ben atılmalıydı demiyorum. Dirsek biraz yani çok ortada bıraktı beni. Aşırı şiddetli değil. Biraz ittiriyor da gibi. Ama biri çıkıp derse ki ya vuruyor kardeşim falan filan. Sarıyla hakemi de kurtardı. Sarı hakemi de kurtardı. Ya sarı hakemi de kurtardı orada. Sarı çıkardı geç tamam tamam dedi. Sarı dedi. Şiddetli falan filan dedi ki şurası kırk kağıt.
E şimdi abi Göztepe deplasmanı zor. Göztepe deplasmanı zor. Trabzon deplasmanı zor. Beşiktaş'a iki maçta da kaybederim. Beşiktaş büyük takım. Galatasaray'a iki maçta dört puan veririm. Evimde üç yerim. Deplasmanda bir tane daha fazla pozisyona girdim diye büyük naralar atarım. Böyle büyük, sanki bir toprak fethetmiş komutan gibi gezerim. Tamam. Rangers'a elenirim. Tamam. Rangers deplasmanı zor işte. Ibrox'tan çıkamadık. Biz aslında iyi oynadık ama pe- sanki penaltı atmak bu işin içinde değilmiş gibi. Fenerbahçe'nin bu kaçıncı ya penaltılarla kaybettiği tur? Son iki senede. Yani İsmail Hoca'nın da böyleydi. Abi Mourinho geldi gene bir şey. Penal, abi siz penaltı atın ya. Siz her antrenman sonra ya normalde hakikaten profesyonel futbolcuya bu söylenmez de Fenerbahçe takımının hakikaten penaltı atması lazım antrenman sonunda. Penaltı antrenmanı yapması lazım özel. Ya Talisca'nın ben daha topa gelirken söyledim ya, kendi sağına vuracak ve hani kaleci bilirse kurtarır. Talisca o kadar iyi bir penaltıcı da değil. Penaltıcılık başka bir marifet çünkü. Ama Jose Mourinho'nun dedi, hani söyledim ya, öndeki kırk milyon euro verdiğim toplam santraforlarım benim sorgulanacak. İstikrarsızlık. İlk zor deplasmanda sinmek. İki fizik gördüler, sindiler abi. He, he. Heliton, Bokele, Alan üçü abi kucakta gezdirdiler bütün maç. Bütün maç kucakta gezdirdiler. Göztepe'nin on kişi kaldığı ana bir tane kafası var En-Nesyri'nin. Duran'ın aksiyonu yok kaleye. Bak şutu geçtim ha. Şut, şut bir şeydir. Kaleye doğru topu alırsın, dönersin, tık bir çalım atarsın, bir driblinge kalkarsın. yirmi otuz metre topu götürür. Hiçbir şey yok abi. İnanılır gibi değil yani. Neden? Maç seçiyor. Nesyri maç seçemiyor. O kadar o kadar potansiyelsiz. Seçemiyor. İstikrarsız. Direkt istikrarsız. Szymański var yok. İstikrarsız abi. Jhon Duran net maç. Jose Mourinho net maç seçiyor abi. Balık baştan kokuyor işte yani. İmam İmam osurursa cemaat oho yani. Kanalizasyona çevirir sahayı. Jose Mourinho maç seçiyor arkadaşlar. Şu açık ve net. Kafada Benfica var abi. Kafada Benfica var. Burada bakıyor yani Süper Lig'de bakıyorsun Mourinho sinirli ya, diyor ki ben burada niye maça çıkıyorum abi diyor ya. Benim burada ne işim var abi, hadi oynayın siz de kazanın ya. Rakibe bağırıyor, dördüncünün üzerine yürüyor, kendi oyuncusuna. Bugün sen Benfica maçında, şimdi üç gün sonra Benfica maçı var değil mi? üç gün önce oynattığın adamların yani ana ana olarak böyle ana güç harcatarak, ana süre vererek devamlı zaten üç gün önce daha oynattığın adamları beş atmışsın ama çok tempolu bir maç olmuş. Neden bugün getirip bir de İzmir'de atıyorsun abi sahaya? Sana ben neden üç yüz milyon euroluk kadro veriyorum abi? Senin kulübende oyuna bile girmeyen bir Djiku ve İsmail Yüksek bugün biri Trabzon'a biri Beşiktaş'a ver, uçar ikisi de.
Yani İrfan Can Kahveci oynamıyor. Levent Mercan, Cenk Tosun, Bartu Elmas. Şu maçta Bartu oynar abi. Amrabat'ın yerinde Bartu'yla başlar. Ne fark edecek yani? Talisca oyuna, oyuna sonradan giren Talisca en sonunda Cenk giriyor. Fenerbahçe rotasyonu böyle. Şimdi Benfica maçında kim oynayacak? Gene bu on bir oynayacak. Kardeşim Türkleri eleştiren bir, en çok sallayanlardan biriyimdir ben. Bak en çok. Kendilerine bakmıyorlar, antrenman yapmıyorlar. Avrupa standardında antre-, antrenman sevmiyorlar. Bak direkt sevmiyorlar. Sevmiyorlar abi. Türk oyuncular antrenman falan sevmiyor. Tamam bunu da söyleyelim. yüzde doksanı yani. Sevmiyorlar. Eski jenerasyonda daha da fazlaydı bu. Katıldığı antrenman sayısı daha azmış. İşte İsmail falan. Baba tamam bu istatistiği geç. Matematiği bir bırak ya. Kulübede oturuyor kardeşim adam. doksan dakika oynayabilecek durumda olmayan adamın ne işi var abi kulübede? Şu maçta Fred'i dinlendirsene. Şu maçta Szymański'yi bir oturtsana abi. Yani şu maçta Semedo, Oğuz, Oğuz Aydın nasıl Semedo'dan önce başlamaz ya? Takım düştü abi. Hiçbir şey gösteremiyorsun Göztepe'ye. on kişiyken bile hiçbir şey gösteremedin. Neden? Yoruldular. Benfica maçı daha da yorgun çıkacak şimdi. Ne olacak? Mesela Benfica içeride Benfica'da geldi yendi. Kocaeli maçında ıslık başlayacak abi. Neden? Maç seçiyorsun. Maç seçiyorsun. Benfica maçında Fenerbahçe adım gibi eminim ki daha başka bir planla oynar. Daha ciddi. Daha oyunun içinde falan. Alenen maç seçiyor Jose Mourinho. Burada biz futbolcuları En-Nesyri'si Beşiktaş'ta zaten tonla var da bunlardan falan konuşuyoruz ama benim on beş milyon euro verdiğim teknik direktörüm de benim Aralık ayında, Ocak ayında bir Bolu deplasmanında oynadığım Türkiye Kupası'nda bile aynı özeni gösterecek. Göstermezse sokarım bir tarafına. Yağdırırım yani. Tepesine binerim. on beş milyon euro hocaya veriyorum ben. Suudi Arabistan'ı çık. Avrupa'da kaç tane hoca kazanıyor abi Jose Mourinho'nun aldığı parayı? Suudi Arabistan'ı çıkın. Yorumlara yazın. Bak hiç bakmadım. Vallahi o istatistiğe de bakardım. Keşke aklımda olsaydı şey, videoya girmeden bakardım. Aklıma da gelmedi. Suudi Arabistan dışında kaç hoca alıyor abi Jose Mourinho? on beş kağıdın üzerinde alan hocaları yazın. Vallahi yazın. Yorumlara yazın ya. Like'a basalım, aboneye basalım. Bir de yorumlara yazalım. on beş kağıdın üzerinde Avrupa'da yani Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, Konferans Ligi oynayacak ülkelerin hangi hoca alıyor abi? on beş milyon euro üzerinde bir söyleyin bakayım ya bana. Bu nasıl bir lüks kardeşim? Okan Buruk'un maaşı daha yeni üç milyon euro oldu. üç sene üstte şampiyon oldu ha. üç sene üstte şampiyon oldu ha. Senin on senedir yapmaya çalıştığın şey üç kere yaptı. Hani senin on senede bir kere yapmaya çalıştığın şeyi üç kere yaptı üst üste. Daha yeni üç kağıt oldu Okan'ın maaşı. Ki bence başarısız hoca Avrupa'da özellikle yani.
Kenarda meymenetsiz. Sinirli. Sevmiyor. Ya bitsin şu maç gidelim Göztepe başlayacağım hadi sen de oyna sen de gir. Hakeme bağırıyor. Dördüncünün üzerine gidiyor. Jhon Duran dirsek atıyor. Sarı görüyor. Sarı kırmızı çok beni ilgilendiren şeyler değil. Ben hiçbir zaman hakem konuşmuyorum. Sarı görüyor. Sarı en az sarıya belli yani. Sarı dirsek. Jose Mourinho kalkıyor kulübeden şeye gidiyor abi. Soyunma odasına gidiyor. Baba sen iki bin beşte miyiz ya? Hocam senin bak hakikaten söyleme. iki bin dörtte, iki bin beşte, iki bin altıda, iki bin dokuzda falan böyle Twitter, Twitter, sosyal medyada bu insanların ünlü karakterlerin şaklabanlıkları noktasındaki farkındalığı düşükken millet bunu yiyordu ve sen i-, i-, ikon oldun. İkonik oldun bu hareketleri yaparak. Neden? Çünkü başarı da geliyordu. Başarısızlık üzerine bir de bu saçmalamalar olursa ikoniklikten şaklabanlığa gider iş işte o zaman. Soytarılığa gider yani. İkoniklikten oraya gidebilir. Bir de başarı yok. E bir de on beş kağıt para. Baba ben Göztepe deplasmanından ne bileyim Aykut Kocaman'ın üç defa sağ bek değiştirerek bu Volkan Demirel'in tuttuğu topu içeri alarak şey yaptığı maçta da iki iki berabere kalıyordum ya. Ve o takım çok daha oyun oynuyordu yani. Oyun üzerinden dönüyordu oyun yani. Yani şey, şeye tehditkar oynuyordu. Gitgelli oynuyordu vesaire yani. Önde solda Ado falan. Yeşil forma, berbat bir forma. O takım, yani o takım, o takım da ve sıfır maliyet o takım neredeyse yani. Sıfır maliyet bir takım yani. Kötü takım bir de. Fenerbahçe'nin daha doğrusu şampiyonluğun gidişatını zaten bu maçlar belirliyor abi. Göztepe deplasmanı, Samsun deplasmanı var işte. Ne bileyim lige iyi girecek. Bu arada iyi yukarıyı zorlayacak takımlar gene olacak. Yani bugün ligin tepesine bakalım bak. Göztepe dört, Samsun altı, Galatasaray altı. Daha diğerlerinin maçları var tabii. E bir Trabzon deplasmanı oynayacaksın. Geçen seneden daha kötü bir Trabzon'la oynamayacaksın. Bak bunu garanti ederim yani. Beşiktaş geçen seneden daha kötü bir Beşiktaş oynama şansın yok. Geçen sene iki maçta kaybettin. Galatasaray'ın zaten Galatasaray'ı saymıyorum. Senin rakibin çünkü direkt rakibin artık. E Samsun maçı var. Sen her yerde takıl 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 sonra biz Allah Allah biz nasıl şampiyon olamıyoruz lan de. Ulan her döneme şimdi içeride Kocaeli'yi yen abi bir zahmet zaten. Yani Kocaeli'yi yenmekle şampiyon olunmuyor. Hem Kocaeli'yi yenip hem Göztepe deplasman hem Samsun deplasman kazanıp bam bam giderek şampiyon olunuyor. Ha hoca derse ki benim alanım bu değil Avrupa. Tamam hocayı hemen tazminatını ödeyin. Hemen ödeyin tazminatını, defolsun gitsin. U E F A'da gözlemci olsun abi. Çok Avrupa'yı gezmek falan istiyorsa yani. Avrupa'da göre Şampiyonlar Ligi maçlarında bulunmak, Sky Sports'a röportaj vermek, işte ne bileyim T N T'de şeyle bir ha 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 hi falan yapmak eski futbolculardan bir. Hani bu alana girmek istiyorsa hocam al senin bu on kağıt tazminatın beşini öderiz sonra. Kalanını taksitlendiririz bir şekilde bağlarız. Ödeme garantisi al bu da bilmem ne. Hadi eyvallah abi. Kimi getiriyorsan getir. Fenerbahçe kadrosu potansiyelinin yüzde yetmiş falan altında top oynuyor bak. Çok açık ve net. En azından yüzde elli. Bak en az minimum yüzde elli altında top oynuyor.
Evet, bir üçlü takımı katılıyorum. Ama farkındalık yok abi. Bu kadar kopuk olmaz. Bu kadar istikrarsız. Benim en kabul edemediğim şey istikrarsızlık. Maç seçen adam, istikrarsız adam. Hem maç seçen, yani maç seçen adam vardır bir ayrı. Mesela Jhon Duran, Rafa, bunlar biraz da yetenekli oyuncular ama maçı seçerler. Ayağını uzatmaz, koşmaz, sinirlenir falan. Nesyri gibi daha düşük profilli oyuncular, bir de yirmi kağıt Nesyri. Onlar oynayamazlar da istikrarlı. Yani Nesyri'nin fiziksel profillerinde istikrarlı oynayan adam zaten Atletico Madrid'de oynuyordu şu anda işte. Sörloth'un yerine onu alırdı Atletico. Öyle düşünün abi. Ya çok basit. Ya kırk milyon euro diyorum ya. kırk kırk. kırk kağıt şurası. Ön, ön ikili. Oosterwolde'yi de getireyim. Şikri, hani Yusuf merkezde belki de bugün Fenerbahçe için en iyilerinden biridir. Yani Skriniar da gayet iyiydi bu arada. Allah'tan stoperlerin iyi. Yani boğuşabiliyorlar. İşte yetmiş üç kere topla buluşmuş Skriniar. dörtte üç isabetli uzun topu var. sekizde yedi hava topu. üçte üç zeminde kazanmış. Allah'tan Skriniar üçlü de bak bu işte söyledik bunu. Sırıtmadan oynuyor abi. İlk yarı e, sıfır sıfır bittikten sonra ilk önce Joan atıldı. Sarı kartınız varken adama ikili dalıp ben yapmadım deme işini hakem yemez abi. Ondan sonra İsmail atıldı kulübeden köybaşı ve ilk hamleler yetmişte Janderson ve Olaitan öndeki ikiliyi hemen kenara alıp merkeze bir hamle daha atıp Hiroshi'yi atıp merkeze şuna dönüp aslında tamamen şuna dönüp öne de Emerson'u attı bir tane kule, yani bir merkez güçlü kule ki Miroshi penaltıyı da yaptırdı. Şuna döndü tamamen. Stoilov biraz da mecburen artık. Fred Semedo, Jhon Duran. Korkunç hamleler abi. İlk hamlesini yetmişte ve yetmiş altıda yaptı abi Jose Mourinho şu maçta. Kaleye şut yok. Pozisyonel aksiyon yok. Aksiyon yok. Neden? Ne var diyor ya, yapıya yıkarım bir şey derim. Bunlar zaten Galatasaray şampiyon yapıyor falan filan derim diye düşünüyor. Ona bu yolu açan Ali, Ali Koç. Şımarıklığın bedelini ödüyorsunuz Ali Bey. Şımarıksınız ve bedelini ödüyorsunuz. Neden? Bugün Kerem Aktürkoğlu'nda o beş milyon euro vermiyorum ya indiriyorum falan muhabbetini hemen gaza gelip yapmasan Feyenoord'u eledikten sonra bugün Kerem'in golüyle maçı kazanacaksın abi belki. Bu bile bak, bu bile detaydır abi. Vallahi detaydır ya. Oğuz. Kim burada? Jhon Duran, İrfan. İrfan hemen attı kendini sağ orta taraf muhabbeti için. Talisca da girmişti oyuna. Talisca da Fred'in yerine girdi. Szymański, Talisca, Fred de niye ben çıkıyorum dedi. Yok ben çıkaydım ya Fred. Ben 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 çıkardım abi. Sen niye çıkıyorsun ya? Kazanılan ikili mücadele yok, bir şey yok. Biz çıkardık kral. Olaitan fena top oynamadı. Bak onu gözüm tuttu, hakikaten beğendim. dokuzda beş ikili mücadele var. Bir de kilit pası var. Zaten maçta pozisyon yok. Ama o stoperler üzerinden okunacak bir oyun yani genel olarak maalesef.
Efkan, Deniz, Antony Deniz inanılmaz top oynadı. Bayıldım Antony'de. Abi şunu ya Galatasaray yönetimi. Rotasyona rotasyona atın abi ya. Bayıldım ya. Zaten çok iyi bitirmişti sezonu. Oosterwolde atıldı. Sarı kartlı olan adam hem topu ıskalıyorsun hem yani hem topu ıskalıyorsun abi. Bir de gidip sarılıp atılıyorsun ya. on kişi ya rakip. Oosterwolde'nin kafa da sahada değil ki işte. Ra- rakip de rakiple nasıl uğraşırım da. Kafa orada abi. Kafa nasıl rakibi iterim. Küçük düşürecekmiş gibi bakarım. İterim kakarım. Nasıl benim TikTok editim yapılır bazen. Merih Demiral da yapıyor ya bunu. Manasız toplara kayıyor falan böyle. Aynı. Aynı yani. Tamamen kafa dışarıda. Tamamen olağanüstü bir fiziksel hani anomalisi var herifin. Acayip fiziksel anomali bence. Taha ile Furkan girdiler oyuna artık. Tamamen arkayı şeye aldı hoca. Talisca da penaltıyı kaçırdı. Maç bitti. Göztepe'yi bir kere daha tebrik ediyorum. Fenerbahçe için hakikaten kötü geçecek bir Benfica turu. Yani Benfica turu demeyeyim bak. Bugün cumartesi. Çarşamba akşamı yirmi iki sıfır sıfırda maç var abi. Çarşamba akşamı maç bittiğinde Fenerbahçe mağlup olduysa Kocaeli maçındaki ilk kaçan golde hahu başlar. İlk pas hatasında ıslık başlar. Daha kongreye de var ya daha vakit. Onu söyleyeyim. Kongrede daha var ha. Onu, onu da söyleyeyim. Onu da bir araya sıkıştırayım yani. Diyelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.